Selam babyler, Avon ürünlerinin müptelasıyım diyenler, işte size güzel bir sepet hazırladım. Yeni Ağustos kataloğumuzu gördünüz. Bakın neler neler var, harika ürünlerimiz var. Yeni çıkan Faraway parfümümüze bayılacaksınız. Sıktığım anda beni gerçekten çok etkiledi. Tanıtımını yapacağız. Evet, yeni Today parfümümüz arkadaşlar. Bu da çok güzel, muhteşem. Peki top allıklar efsane geri döndü. Renkler muhteşem. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Harika. Ambalajlar da değişti. Çok güzel. Bir de bronzer'ı ben çok beğendim. Ve yeni çıkan ojelerimiz sekiz gün arkadaşlar, artı iki gün daha, yani on gün boyunca tırnaklarınızda kalacak ojeler tanıtım videoları en yakın zamanda gelecek. Peki zambak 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 banyo köpüklerimizin şu an duş jelleri ve spreyleri de çıktı. Ağustos kataloğumuzda hepsini inceleyebilirsiniz. Profilimdeki üyelik formunu da doldurarak üye olabilirsiniz. Hoşça kalın.